Abi yine tatlı bir denemeyle geldik. Hemen şöyle benim hileli yerim Devler Diyarı'na geçiyorum. Baba bir yandan cayır cayır loot'u dönüyoruz. 10 tane sandığımız oldu. 30 tane yapıp şu borcumuzu bir kapatalım. Borçlu kalmayı sevmiyorum. Bir yandan borç kapama çabaları, bir yandan da tabii itemlerimizi basıyoruz abi. Şöyle bir tane artı 7, 3 tane de artı 6 abonozumuz var. 3 tane artı 6 ejder pulumuz, 2 tane artı 7 kaplan, bir tane de artı 6 deri çizmemiz var. Basılmayı bekleyen. Şöyle abonozlardan başlıyorum abi. Üstümüzdeki yang yeterli olur mu bilmiyorum ama hadi bakalım. Artı 5'e düştü. Artı 5'e düşen bizden ayrılıyor. Başlangıç el kitabı sıkıntı. Kulede vuracağız. Bu da bizle birlikte değil artık. Şöyle sonuncuyu vuruyorum artı 7'ye. Bu da Mortingen. Geçmiş olsun. Bir tane ejder pulu denemek istiyorum. 3 tane arka arkaya yaktık. Ejder pulu geçer mi derken ejder pulu Mokoko. Abonos peki artı 8 olur mu kanka? Bir sürü yaktık arka arkaya. Ananın bir tane daha ejder pulu vuruyorum artı 7'ye. Tamam güzel abi. Şöyle tekrardan abonozu 7'ye denemek istiyorum. Abonozları uğurladık abi. Peki ejder pulu artı 6 alabilir miyim kanka? Güzelsin. Son durumda 2 kaplanımız var artı 7, 2 ejder pulumuz. Bir deri çizmemiz. Deri çizmeyi vuruyorum artı 7'ye. Hadi bismillah. Yapma be kanka. Artı 6'sı gelir mi tekrar? Bu da gitti. Artı 4 deneyemiyoruz. Bunu da uğurladık. Şöyle ejder pulu artı 7 hayırlı olsun demeyi çok isterim. Hayırlı olsun abi ejder pulu artı 7. Kaplan kalkanı artı 8 gelir mi? Gelirse mükemmel olur. Çok para istiyor. Mortingen. İkinci kaplan pulu artı 8'e geçer mi? Mortingen. Ejder pulumuz artı 7'ye nah geçer çünkü paramız kalmadı. Buraya da malzememiz kalmadı. 2 tane artı 7 ejder pulumuz var. Bir tanesini 8 atabiliyoruz. Geçiririz. Ejder pulunu çok kolay geçiriyoruz abi.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Dünyanın en cool hareketi değil miydi kanka? Çok cool'du değil mi? Çok cool'du. Teşekkür ederim. Bunları deneyeceğiz. 600k paramız kaldı. Bence worth ya. Artı 8 ejder pulu çıkarmak kolay değil. Kolay değil. Malzeme para ayarlamamız lazım. Bizim çocuklara yeniden bir sorayım. Geleyim. Hatta şöyle bir şey yapalım. 20 tane de şeytan kral sandığımız var. Bunları da açalım abi. Buradan muharebe çıkarsa basarız. Ejder bıçağı çıkarsa basarız. Böyle saçma sapan şeyler atarsan basmayız kanka. Abi çok rezil şeyler atıyor ya. Bak ET'yi basabiliriz. ET siparişimiz var. Ama onun dışında her şeyi sat gitsin kanka. Abi biz yine güzel bir denemeyle geldik. Envanter çorba, kusura bakmayın. Güzel bir balık eventi geçirdik. Hem biraz para yaptık hem eksiklerimiz vardı, onları giderdik. Ve şu artı basmaları artık aradan çıkaralım diyoruz. Şimdi Bir tane 8 ejder pulum, bir tane 7, bir tane 7 kaplan kalkanım, bir tane 6 ejder pulum, 7 tane artı 6 abonozum, bir tane de cennet küpem var artı 5. Önce şunu bir yemleyelim abi, cennet küpe fedası verelim derken geçti. Olur abi, bunu da deneriz, beyaz incimiz bol. Abolardan yardırıyorum. Artı 7'ye götürüyoruz abi. Mortingen. Hop ikinci Mortingen. Oğlum bu abo çok zor ya. Abo harbi çok zor ya. Artı 6'ya gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Bunları ayır kanka direkt. Birinci artı 7. İkinci gelir mi? Gelmedi. Hayır abi. Üçüncü geldi mi kanka? Adamsın. Ananı satayım kılçık. Abi kılçığı unuttum. Kılçığı harbi unuttum. Baba kılçığı çözdüm. Kılçığı çözdüm. Vurdum abi. Mortingen. Keşke çözmesem idik. Dedirtme bize. Allah belanı vermesin senin. 2 tane artı 7 abonozumuz geldi abi. Kötüydü. 8'e ne istiyorsun? Ork dişi istiyorsun. İstediğimiz var. Bunun ork dişini de toplayalım hazır buradayken gelelim. Abi ork dişleri de hazır. İyi iyi, pazardan satış da oluyor. Güzel abi. Pazardan satış da oluyor. Oo, bütün eldivenler gitti baba. 25 hem de pazardan. Ver abi. Balık event harbi yaradı bize kanka. Yardır baba hileli mekana. Hadi bismillah diyoruz. Ya Allah. Ejder pulu artı 7. Hadi bismillah. Mortingen. 6 gelir mi tekrar? Gelir. 7'ye vurmadan önce abi 7'ye vuralım. Ejder pulunu 7'ye vuralım. Haydi oğlum. Yapma oğlum. Hadi artık 7 kanka. Ağzımıza sıçtın. Baga girdi item. İtemi bozduk abi. İtemi harbi bozduk kanka. Sen bir kenarda 6 olarak kal. Ben şöyle kendi abonozumla beraber 3 tane artı 7 abonozdan bir yürüyeyim. Zınk. Yaktık. Biriniz geçin. Biriniz geçin Allahsızlar. Ejder pulu 7 gelir mi? O da gelmedi. Cennet küpe gelir mi? O da gelmedi. Abonozlardan artı 6 çıkar mı? Göz bitti. Cennet küpeyi yeniden vuruyorum. Cennet küpeyi uğurluyoruz abi. Ejder pulundan devam. Ejder pulunu uğurladık abi. Artı 8 kaplan kalkan hayırlı olsun diyelim o zaman. Diyemedik abi. Artı 8 ejder pulu hayırlı olsun diyelim. Diyemedik abi. O zaman artı 9 ejder pulu hayırlı olsun baba. Ananın boku yedik kanka.
Küfür etmeyeceğim. Sakinim. Sargı bezi artılı bitti. Buna malzeme yok. Bilinmeyen tılsım. 8 abo gelir mi? O da gelmez. Amına koyayım ne gelir kanka? Bak al sana. Abi son kez geldim. Son kez geldim. Çok deli bir zarar yazma. Yazma kanka ya. Bu sefer harbi güzel masraf ettik. Önce 6 aboları vuruyorum. Hadi be kanka. Abi şu abonos harbi korkulu rüyam oldu ya. Kaldır abi artı 5 arka sayfaya. Sen geç Allahsız. Sen de geçmedin Allahsız. Sen de arkaya aldım. 7 kaplanı ver. Adamsın. Hadi şimdi 7 aboyu ver. Allah belanı versin. 7 ejder pulunu ver. Adamsın. Bu abo Mortingen abi, bunu takalım. 8 kaplanı ver kanka. Yaktık. 8 ejder pulunu alır mıyız? Adamsın. 7 kaplan deniyorum. Yanarsa ejder pulu. Hadi bismillah. Yandı. Tekrar 6. Bir kere daha yandı. Hadi ejder pulu lan. Bütün zararı kurtarırsın lan. Abi bütün zararı kurtarıyorduk ya. Ne zorladı kanka bu item ya. Ananı sikeyim. Yang bitti ya. Ah be abi. Ah be abi. İki kere denedik artı 9'a şunu ya. Ah bir kere bir geçseydim var ya kanka. Bütün zararı kurtarırdım. Çok da öne atardın bizi. Abi çok şükür. Çok şükür. Delete ise şöyle 30 Lucifer sandı borcumuzu kapatıyoruz. Anka ayakkabıyı önden verdiydik. Üste de 30 Lucy verdik. Zehiri aldık baba. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim. Biraz beklettim. Hakkını helal et. Bugün ayın 1'i 1 Eylül saat 10.42. Normalde kendisine Delete diyordum ama Metin 2 camiası bu isme biraz alışkın değil. O yüzden sana usulen Delete Reis demekle mükellefim. Hacı emmi hakkını helal et, hayrını gör. Abiler, Bero Farm'ın videoya çok selamları var. Keyifli seyirlerin olsun hacı emmi. Öpüyorum. Abiler, abiler, yine ben, yine ben. Heyecan büyük, heyecan büyük. Şimdi önden bir 59 tane ay ışığı açalım. Önden bir sizi bir ufaktan bir alıştırayım. Şöyle bir ufak ufak ne çıktığını da görelim. Şu kötü ruhu da şöyle al kanka. 171. Bana buradan sadece kötü ruh lazım bu arada. Başka hiçbir şey istemiyorum senden kanka. Sebebini az sonra göreceksiniz. Heyecan yapıyorum aga. Harbi heyecan yapıyorum. Bak para da yaptık. Yaptık. Yani item desen item de aldık. Oo bir saatlik tec atmış. Hayret anasını satayım. Kasarken atmıyordun. Çarı kastık. Zibilyon tane tec aldık. Şunu hemen 6.5 eve pazara sallayalım. Üstümüze yer açılsın abi. 171 kötü ruh, 224 münzevi. Abi 500'den fazla zen, 500 küre, 270 tane de kutsama kağıdı. Şuraya giden para 5000 liranın üstünde abi. Her denememiz Benim hesaplamam 200 lira. Bizim loncadakilerin hesaplaması 250 lira. O civarlarda bir şey. Artı 7'ye her denememiz bu arada. Ekrana sığmayan bir zehir kılıcı. Sunucuda sadece artı 9 şu anda bir tane var diye biliyorum. Şimdiye kadarki yaptığımız denemelerin harbiden en büyüğü abi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. O yukarıda, şu tepede, yani dur. Parmakla ananı sikim, beynim yandı, dur. Şurala yok. Tersi olması lazım lan. Heh. Bak şuralarda bir yerde çıkacak abi. Tam gösterdiğim yerde. Pavilion zehir kılıcını artı 9 yaptı yazısını. Allah'ım lütfen nasip et Allah'ım. Hadi bismillah. Mortingen. Kötü başladık baba. Kötü başladık, güzel devam et kanka. Artı 6. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Yapma be. Bu kadar zor olma kanka be. Abi altısı kolay geçiyor da önemli olan 7 anasını satayım. Ya şunun yediği malzemeye bak kanka. 250 lira amına koyayım şu. Her yakmamız 250 lira ya. Bir 250 daha göte girdi hacı abiler. Tamam, şu an o kadar girmedi. Zehri görmüyoruz amına koyayım. Şunu şöyle alayım da bari artı kaç olduğunu görelim. Buralarda istediğin kadar zorla, hiç sıkıntı yok. Şeytan hatırası hariç tabii ki de. Hadi. Hadi bir kere daha getirdik. Bir kere daha getirdik abi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi geç. Bari 7 görelim anasını satayım ya. Abi sen ne lanet bir şeysin kanka. Şeytan hatırası. Burada basacağım abi. Devler diyarı uğursuz geldi anasını satayım. Kanka bu ne bu ya? Mal artı altı olmuyor amına. Bunu nasıl basacağız dayı? Köye gidelim, bir hatıra toplayalım bakalım. 89M para vardı değil mi başta? 17M yemiş anasını satayım. 17M ve daha zehri artı 7 görmedik. Allah bilir kaç tane kötü ruh minceli yedi. Bakıp moralimi bozmak istemiyorum. 600 küsür K'ya denk geliyor. Al abi. Yapma be. Lan şimdi zamanı değil kanka. Client pat pat ya, şimdi zamanı değil. Bugün değil oğlum ya. Şimdi gireceğim, client patlayacak kanka. Gördün mü?
Bok yedik. Ben bir yarım saat client açmayı deneyip geliyorum.